Etkileşimi ve çiftçiden dönüşüne baktık. Aşağı yukarı bir konteynerimiz perakende satışta seksen bin dolara tekabül ediyor. Bizim W C I Forum'a katılım sağladıktan sonra üç konteyner yani iki yüz kırk bin dolar değerinde mal göndermiş olduk. Merhaba arkadaşlar. Yeşil Vadi Tarım Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Gök. sekizinci ve dokuzuncu W C I Forum'a katılım sağladıktan sonra Afrika'da nasıl bir yol ilerleyeceğimize karar verme açısından kendimize pilot bir bölge belirleyerek Mali ülkesinde karar kıldık. Mali'deki karar kılma sebebimiz Mali'nin yüz ölçümü ve tarımsal faaliyetlerinin büyük olmasından dolayı orada daha hızlı yol kat edeceğimizi anlayıp tamamen altyapı çalışmasını bitirip nasıl bir faaliyet yürüteceğimize karar vermek için Mali'ye özel çalışmalar başlattık. Burada aslında değinmek istediğim çok önemli bir konu var. W C I Forum Afrika kıtasına açılan bir kapı. Bu kapıdan nasıl geçeceğinizi ve orada nasıl faaliyetler yürüteceğinize dair sizin şirket olarak bir stratejiniz olması gerektiğine inanıyorum. Çünkü Afrika kıtasıyla alakalı bilinmezlik veya yanlış bilinen çok şey var. W C I Forum bunları tam anlamıyla doğru tespit ve önerilerle sizin önünüze sunup ondan sonraki satış stratejisi ve ürettiğiniz ürünlerle alakalı sahada nasıl ilerleyeceğinizi size bırakıyor. Çünkü ben bir üretici olarak spesifik bir iş yapıyoruz. Solucan gübresi üretimi yapıyoruz. Organik ve organomineral ürünler üretiyoruz. Bizim ürünümüz sahada nasıl çalıştığı, toprağın yapısı, insanların kullanım şekli, sulama sistemleri, iklimsel şartlar gibi birçok şeye dayanıyor. Ondan dolayı Mali'nin bitki örtüsü, neler yetiştirdikleri, tarımsal faaliyetleri, sulama çeşitliliği gibi çalışmaları yapmak için bir ekibimizi oraya gönderip altyapı çalışması, Ar-Ge çalışması ve orada nasıl yol ilerleyeceğimizle alakalı ön çalışma yaptırdıktan sonra Mali'ye acilen bir şirket kurup tamamen satışını kendimiz yapacağımız bir şirket ve depo kurulumu yaptık. Bunu bir yıl içerisinde yaparak orada devletle birlikte yapmış olduğumuz çalışmalar, Ar-Ge çalışmaları, tarımsal deneme ve yanılma yöntemleriyle oradaki ürünlerin bizim üretmiş olduğumuz ürüne nasıl tepki verdiğini, sahada nasıl işe yaradığını hem devlete göstermiş olduk hem de diğer yandan tarım üreticilerine, çiftçilerine yönelik Numune ürünler vererek deneme çalışmaları yaptırdık. Bunların neticesinde çok verimli, çok olumlu dönüşler aldık. Bu dönüşlerin neticesinde devletle birlikte yapmış olduğumuz çalışmaları resmi anlamda raporlandırarak tarım, ziraat sektöründe, sağlık sektöründe bizim mutlaka orada olmamız gerektiğini ve aynı zamanda da orada bir tesisleşmeye gitmemiz gerekliliğini gördük. Biz bir buçuk yıl içerisinde yapmış olduğumuz çalışmaların neticesinde Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, Tarım Bakanı, Tarım Bakan Yardımcısı, Ticaret Bakanı, Ticaret Bakan Yardımcısından oluşan bir heyet bizi davet ederek burada tesisleşmenin bir an önce hayata geçirilmesini istedi. Kişisel başarılarımızın da buna katmış olduğu tecrübeyle birlikte şimdi bir yol haritası çizdik. Mali'yi pilot bölge seçtiğimiz Mali'yi Senegal'e verdiğimiz distribütörlük, Gine'ye verdiğimiz distribütörlük ve aynı zamanda da şu anda bizimle iletişimde olan Burkina Faso ve Nijer'le birlikte taçlandıracağız. Altyapı çalışmalarını tamamladıktan sonra Mali'ye üç konteyner ürün gönderme kararı aldık. Bu üç konteyner ürün gönderme kararını aldıktan sonra oradaki depo ve satış ofisimizi hemen hızlıca tutup bir an önce harekete geçtik. Göndermiş olduğumuz üç konteyner Mali'ye vardığında kendimiz de oraya giderek bu üç konteynerin saha içerisindeki etkileşimi ve çiftçiden dönüşüne baktık. Aşağı yukarı bir konteynerimiz perakende satışta seksen bin dolara tekabül ediyor. Bizim W C I Forum'a katılım sağladıktan sonra üç konteyner yani iki yüz kırk bin dolar değerinde mal göndermiş olduk. Ee, bir yıl içerisindeki yapmış olduğumuz satış ve pazarlama endeksine baktığımızda önümüzdeki iki bin yirmi beş yılı içerisinde bunun çarpan etkisiyle yirmi konteynere ulaşacağını rahatlıkla görebiliyoruz. Bizim yapmış olduğumuz saha çalışmalarının neticesinde devletinin de dikkatinden kaçmaması bizi memnun etti. Devlet bizi ağırlayarak, davet ederek yüz dönüm arazi verip bir an önce burada tesisleşmeye gitmemizi önerdi. Devletle birlikte yapmış olduğumuz çalışmaların neticesinde iki bin yirmi altı yılı içerisinde orada inşallah tesisimizi kurmuş olacağız. Şimdiden hem Türkiye'mize hem Mali halkına hayırlı olsun diliyoruz. Girişimci ve üretici arkadaşlara şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Biz W C I Forum sayesinde Afrika kıtasıyla tanıştık.
Afrika kıtasıyla tanıştıktan sonra üretmiş olduğunuz ürünlerin içeriğini, özelliğini, nasıl bir insan çeşidine satılacağını siz biliyorsunuz. Dolayısıyla ben Utku Bey'le ve W C I Forum ailesiyle tanıştıktan sonra onları dinleyip anlayıp tabii buraya ekibimle gidip ekibimle onları dinleyip ondan sonra birlikte istişare neticesinde yaptığımız tek şey şuydu. Biz pilot bölge olarak belirlediğimiz Mali'ye nasıl bir çalışma yaparsak pazarlama ağımızı hızlı geliştiririz. Tabii ki broşür, reklam çalışması ve saha deneyimi. Yani burada asıl dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi ve en önemlisi şu. Üretmiş olduğunuz ürünü, pazarını nerede kuracağınızı tam olarak tespit ederek o bölgeye özel, oranın dilinde, yerel dilde olabilir, İngilizce, Arapça, Fransızca da olabilir. Oraya özel çalışmalar yaptırıp ona göre yol izlemeniz gerekiyor. Herkese başarılar dilerim.